Değerli aziz milletimiz, değerli Iraklılar, değerli Türkmen milleti, değerli Kerküklüler. Tabii bir İnsan Hakları Komisyonu Başkanı olarak hem de bir Türkmen milletvekili olarak, Kerkük milletvekili olarak bizim Kerkük'te herhangi bir mamurumuz, Türkmen mamuru, hatta bile Arapların da Kürtlerin de üzerine bir sorun geldiği zaman biz yanlarında dururuz. Özellikle bugün Meclis-i Siyasi Arabi'den çıkan bir beyan, iki Türkmen mesulünün hakkında ağır bir beyandı, ağır bir ittihamlardılar. Bir, Ustad Felah Yayçılı, Kerkük Kaymakamı, iki, Suzan Süleyman, Mülkiyet Müdürü muhafazanın içinde. Bu iki kişi Türkmandılar. O Türkmen hassasından orada oturupdular. Ve bizim Kerkük'ün masalihini himaye etmekle mükelleftiler. O gözümüz de üzerlerindedir. Çünkü gayr kanuni bir şekilde isterler bunlardan yer alsınlar, mezralar yapsınlar, ticaret etsinler, istismar etsinler içinde. Attıkları adım, Sayın Felah Yayçılı'nın attığı adım cesaret bir adımdı. Tabi insanlar bazı defa eleştirirler özünü. Vallahi geldi evleri yıktı. Geldi Arap'ın evini yıktı, Türkmen'in evini yıktı, Kürdün evini yıktı. Peki bu yerler devletindi. Şahsın dögü. Devletindi, şahısların dögü. Devletin de kimin yeridir? Mülkiyet amma var, mülkiyet hassa var. Ama devletin yerine bir bakarsa o sahabi gene de kimdi? Memleket halkıdır. Nizaat mülkiye var üzerine. Hele hasm olmayıp davileri. Bunlar gelirler gayr kanuni bir şekilde bazı tüccarlar çıkıp yerleri siyasi kabiliyetleriyle, siyasi nüfuzlarıyla yerleri gelirler, takdi edirler. Sanki öz yerleri de aleme satırlar özünü. Bunu taban Ustad Felah tecavüzat müdürü olarak, reis lüznası olarak özüyle beraber emniyetten, tezil ikariden, tapudan, zaribeden, muhafazadan, belediyeden, bütün taraftan lücne hepsi imzaları en sonunda bu çıkırı yıkır özünü. Ceriyeti, cesurdu. O birileri edebilmediler. 6 aydı memlekette bir karış yer koymadılar. Çünkü özü müdür tecavüz, reis lücne tecavüze döküldü. Biz dedik illa bunu koyasız. Koydular özünü. Başladı başlamadı bir gün üzerine bir beyan çıkarttılar. Yani yoksa bunlar olmaz. Yoksa biz bu memleketi aldık. Kabul olmaz. Her iki muvazzafımız kafutu tekrim de ettik özlerine. Meclis-i Siyasi Arabi'nin çıkarttığı beyan hiç yerinde dögü. Şahsi çıkarları için, şahsi maslahatları için bunu çıkardılar. Çünkü özleri bu yerleri alırlar, bir kısım adamları satırlar, parçalarlar, onu buna tevzi edirler. Bu olmaz.
Ustad Felah Yayçılı bir de Suzan Süleyman tek başına çıxmaz. Muhafız Rakan'ın emriyle çıxıblar. Onun tevkiiyle çıxıblar. Onun tevkii olmasa çıxmazlar bu yerlere. Bu tecavüzatları kaldırmağa. Demek ki burada idaranın emrini tenfiz edipti her iki muvazzafımız bizim. Ama işlerine gelmediği için üzerlerine hücum edirler. Ustad Felah'ın üzerine hücum edirler? Çünkü kanunu tatbik edir. Bunlar da isterler aşvai bir şekilde hükümetin onun bunun yerinde dam yapsınlar. Bir bakın memlekete yer kaldı. Aferin. Biz tekrim ederiz Ustad Felah'ı. Yıksın. Hele de bakın damları yıktırır özüne. Yıksınlar. Niçin benim bir muvazzafım bu damı yere almasın? Bir Türkmen muvazzafı 40 yılda muvazzaf da almasın. Bir Kürt muvazzafı 40 yılda almasın. Bir Arap muvazzafı almasın. O yandan bu yandan gelenler yerleri alsınlar. Bu olmaz. Ve hele bundan da çok bölgemizde müşkileler var. Atılan adımlar yanlıştı. Teze yolunun üzerinde olan oyun, havlide olan oyun, kısmıl emlak kabul etmir bunları, ona buna verilsin. Gözümüz kısmıl emlakın da üzerindedir. Kısmıl emlakın üzerinde olan bayan, binlerce dönüm yerleri var özlerinin Bulava'da. Gözler kimsenin yerinde yoktu. Hatta ittihamat etsinler özlerine. Özlerinin hele yerleri nizaat mülkiye de dönmeyipti. Ustad Felah özünün yeri hele yayçıda dönmeyipti. Bunların gözleri yoktu kimsenin yerinde. Hatta temah etsinler ya istismar ya mukabilinde ki bundan evvel parayla satılırdı bu yerler. İstismar adıyla. Aynı zamanda biz demişik de özlerine. Bazı bölgeler var, gözümüz oranın üzerindedir. Toxmaqlı, Sarıtepe, Havli, Teze yolu bunlar Türkmen bölgeleridir. Bunların müşkileleri indiye kimin nizaat mülkiyedədir. Bunların nizaat mülkiyede olan yerleri de kabul etmərik, takdi olsun, ona buna verilsin. Eğer bunlar haklarını almayıpsalar, Toxmaqlılar, Sarıtepe'liler, Tezeller ve her tarafta hak kavmiyetin olursa olsun. Hatta Araplar orada Recebet Arabidir, onların da haklarını koymarıq geçsin. Yer önceden sahabi parasını alın nizaat mülkeden, ondan sonra devlet gelip bunu takdi eder, başkasına verir özünü. Devleti de kabul etmərik versin, boş boşuna. Bunlar maalesef atılan adım yanlış bir adım idi. Araplara da nasihat edirik. Sebep olmasınlar bu məşakilləri itharet etməyə. Geçsinler Arap milletinin hukukuyla meşgul olsunlar. Atılan adımlar yanlıştır. O burada ben herhangi Türkmen hizbi, siyasi müesseselerimiz, garip kardeşimiz bütünü destek verdiler her iki memuruna. Onlara ben teşekkür ederim. Bunu beklirdik özlerinden bir kısmından. Sağ olsunlar. Eğer cephenin beyanları olsun, eğer hiziplerin beyanları olsun. Bu şekil olmalıyıq. Bu şekilde bir memleketimizin varlığına devam etmek için bu şekilde olmalıyıq.
İnşallah biz bütün cühdümüz bu memleketin içinde fasadı, hırhızları, yalancıları keşfetmektir. Bunlar hepsini biz yaptırırıq inşallah.